Selamlar arkadaşlar. Luna Classic genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Fiyatlarda sert düşüş yatırımcıların akıllarındaki soru işaretleri bizlere getirdi. Luna Classic'teki önemli teklifler ve kriptodaki bu sert düşüş ile birlikte bizleri neler bekliyor? Bunları sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Video detaylarından önce sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak videoyu like atmanız, fikir, öneri ve sorularınız varsa da yine yorumlar kısmında bizlerle paylaşırsanız sizlere yardımcı olmaya çalışalım. Luna Classic fiyatlarına baktığımızda 4.06 fiyat bandı ve 3.01 hedefinde her videoda olduğu gibi bahsediyorduk. Ancak şu anda fiyatlar negatif yönlü kırılmaya başladı. Bitcoin başta olmak üzere genel kriptodaki bu negatif yönlü düşüş tabii ki özellikle kaldıraç işlemlerde, long short işlemlerinde long işlemlerini fazlasıyla tasfiye etmiş durumda. Tabii ki bu da bizlerin karşısına çıkmış durumda. Do Kwon, Terraform Labs birçok teklif, birçok gündem Luna Classic kısmında geliyor. Ancak hızlı bir şekilde şöyle gündemdeki tekliflere bakalım. Sert düşüşten en çok etkilenen coinlerin başında LUNC USD Classic geliyor. 3 teklif önemli bir şekilde karşımıza çıktı ve şu anda SDK 0.53 yükseltmesi bu teklifi kabul edilmesiyle birlikte fiyatlarda bir hareketlilik olması gündemde. Şu anda 3 teklif oylaması devam ediyor arkadaşlar. Tabii ki çalışmalar, USDD çalışmaları, ekstra olarak yine SDK versiyon 0.53 ve birçok teklif Terra zincirini geliştirme konusunda devam ediyor. USDD teklifi en kritik oylama ve desteklemesiyle birlikte doğrulayıcıların fikir ayrılıkları bulunuyor. Ekstra olarak eski sözleşme yürütme sorgusunun tekrar aktif edilmesi oylaması evet olarak gidiliyor. Yine birçok teklifin sık sık gelmeye devam edeceğini düşünüyoruz. Ancak şu anda fiyatlar negatif yönlü giderken bu bizlerin ne kadar etki edecek? Bunları sizlerle birlikte göreceğiz, bakacağız. Bunun yanı sıra Bitcoin'e bakalım şöyle hızlı bir şekilde. Bitcoin'de de 113.500 alt noktalarından bahsetmiştik ancak fiyatlar şu anda 112.500 dolarlarda. Ekstra olarak bizlerin karşısına neler çıkabilir? Bu düşüş sonrası altcoin'ler toparlanır mı? 13.500 bandının üzerine tekrar çıktığı takdirde olabilir. Trump taraflı gelecek yine açıklamalar bizleri bir nebze yukarıya doğru çıkarabilirken Fed taraflı gelecek açıklamalar özellikle 50 baz puanlık bir söylenti, yine iddialar Fed tarafında gelen açıklamalar da yer almış durumda. Bunlar bizler için önemli. Bunları sıkı bir şekilde takip edeceğiz arkadaşlar. Baktığımız zaman tabii ki yine gelecek olan açıklamaların bizler için kayda değer ve önemini net bir şekilde söyleyelim. Yine bunlar geldikçe, gündeme geldikçe sizlere aktaracağız. Fed üyesi Bostic tarafından yine faiz oranlarını düşürmek için pek neden göremiyorum. Şu an krizde olduğuna inanmıyorum. Fed toplantısı 2025 yılı içinde yalnızca bir defa faiz indirimi planladım açıklamaları varken yine gördüğünüz üzere son 24 saat içerisinde tasfiye edilen miktarın 1.7 milyar dolara ulaştığını görebiliyoruz. Bu detaylar önemli. Fed yetkilisi Miranda yine 50 baz puanlık faiz indirimleri yeniden dengeye getirebileceğini bakarken kripto piyasasındaki bu negatifliği görebiliyorsunuz. Kırmızı mumları sık sık karşımıza çıkıyor. Adam Back tarafından da düşüşler Bitcoin zayıf ellerden güçlü ellere geçmesi için vardır diyerekten Bitcoin düşüşünün önemli fırsatlar doğrulabileceğini bizlere sunmuş durumda arkadaşlar. Bu ve buna benzeri gelişme, son dakika haberleri oldukça bizler sizlere sunup aktarmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar arkadaşlar.